Arkadaşlar bugün bir tane abonem bana istek atmış, onu kabul ettim. Az önce maç yapıyorduk. Şimdi ona tekrardan gireceğim.
Bana da gir.
Hayır. Seninle arkadaş değiliz şu anda.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şu anda geliyor.
Söyleyeyim mi? Gel baktım.
Aa, girdiğim anda ona.
Hoşuma gitmedi. Buna gitti. Ama divimedim.
Girdiğim anda neden çıktın derse seni videoya aldım derim. Arkadaşlar ve bunda da adınızı yazın. Diğerinde de ad yazanları adlarını yazanları Critical Ops'ta arkadaş olacağım ve hepsiyle birlikte bir tane maç gireceğiz. Şuradan sosyale gireyim. Menüdeymiş.
Oyun oynuyorum baba. Abim benimle oynamıyor.
Seni
Yok, oynamıyor.
bir de o ya al al seni video çekiyorum video çekiyorum diyeyim mi direkt arkadaşlar.
Topu bizim odağa tuttu. Salak.
Sen de
Çat.
varsın. Yazdım arkadaşlar. Şu burada kalsın.
Burayı koruyorum ben.
Şu anda onun şeyini kabul ettim. Birlikte oyun oynayacağız.
Vuruldum. Da. Bak buldun mu?
Geri gelin. Gruba gireyim. Burada kalsın.
Bak kaçayım.
Değiştirdim oğlum. Ben açtım oğlum.
Kaçsaydı.
Dur hadi.
Burayı kim yaptı burayı?
C S M Y D O Dasın. Tamam.
Çıkaracaktım, çıkarttırmadım. Getireyim mi hemen iki dakikada? Olabilir.
Ananı satayım.
Çok başladı demiş.
Aa, adamla biz kazandık. Maviler kazandı. Abi bunda silah alabiliyor musun?
Ananı satayım arkadaşlar. Yemin ederim videodasın. Yazayım.
Boşa atmamışım ki. Kişileri kolay yönlendiriyor.
Kim?
Ben polis saçı
Bir de kim?
Canım istediğini yapar.
yıkanmazsa ve kamera saçtığımda ne oluyorsun değil mi?
Bir de o da sın.
Önce salsa koyuyor. Sonra da sıcakta Galatasaraylı usu artık böyle bir atıyor
Bunlardan almışsın Hayır mı?
Ay.
Sonra da yere yerli şova gibi yere yapıştırmış gibi oluyor.
İyi ondan işte. Atayım sana bir
Ya nasıl vuruyorsun ananı satayım.
Ben kolay oyun oynuyorum.
Yarın o şeyi çıkarsa yapsak.
Abi onu ben öldürebilirim. Öldürebilirim. Abi sen şey mi oynuyorsun?
Yarın Hı? İşte çekmeyiz yani.
Bayağı Alışmışlığınız var mı?
Ara ara.
Yok mu? Ondan yok bizde. Babandan iste. Nereden alma? O zaman ondan almam.
Maviler çok iyi oynuyor lan.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone oldum. Ben kaç dakikadır konuşmuyorum. Yarım saattir bildiğiniz size konuşmuyorum. Ben konuşmaya başlayayım. Cem
Bunlar bulamazsan olur mu?
C M S'nin yanına gidiyordum. Ayak Ayaklama ustası geldi beni öldürdü. Şuradan gideyim.
Ne kadar çıkacağını biliyor.
Scar alayım. Scar'dan geldim arkadaşlar. Geldim. C S M nerede? C S M nerede? C S M nerede?
Mangal
C S M nerede? C S M nerede? Benim arkadaşım o. Benim abonem o. Abonem. Abonelerim çok kıymetli. Hemen abone olun arkadaşlar. Ya o C M S nerede lan? Neyse burada kalsın. C M S burada. Benim kanalıma abone olan
Kalkıp vardım,
hiç kimse öldüremez.
Şimdi Parasını hallettim. Matematiği yaptım. İşte kalem yaptım. Kavurmayı yaptım.
Ben delireceğim.
Ayşegül abla da geldi dedim. Şeye, satışa. Arıyor diyor. Zeynep diyor biliyor diyor. Böyle diyor. Ben yapayım yapayım dedim sana.
Benim abonemi hiç kimse öldüremez arkadaşlar.
Dedim Hmm.
Maç bitsin arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Sonra ben bu adamla zaten konuşuruz.
Şimbo şimbo. Kaçma. Şimbo şimbo kaçma lan, şimbo şimbo.
Neler geldi?
Ben geldim. Ölmedi, ölmedi, ölmedi.
Şimbo şimbo seni takip
Ben de avuk alayım
Geldi diyor,
ediyorum.
bari.
Şimbo şimbo.
bana geldi, bana geldi diyor.
C S M C M S gibi. C S M ne lan? C M S. Yanlış söylüyorum hep.
Her şey beni de ilgilendiriyor. Onun mutluluğu, mutsuzluğu. Benim hayatımdaki önemli şey sensin.
Dur videoyu paylaşayım.
Sen mutlu olacaksın ki o da mutlu olacak.
Videoyu paylaşacağım. Diyeceğim.
Sen mutsuzsan o da mutsuz olur. İyi olman lazım.
Ben de iyi olmak istiyorum Damla. Ama bak görüyorsun başıma gelenleri. Kimim kimsem yok. İş yerinden avans istedim, vermediler. Kredi çekeyim dedim.
Video paylaşacağım yazdım arkadaşlar.
Onu da vermiyorlar.
Tamam sen bunları hiç düşünme şimdi Şengül. Bizim evimiz sizin eviniz.
C M S tamam dedim.
Bana biraz zaman ver, ben her şeyi ayarlayacağım. Bir de senden rica ediyorum, bir şey olursa beni ara. Bunu da hissettirme. Tamam mı?
Neyse ben. Ya ya hadi.
Şimdi
Aradığında
Yorumlara yazmadınız öğret arkadaşlar.
aynıydı. Ama diyor başka şeye geliyor. Gençliğinde de aynıymış. Şimdi bak bunlar hep gidiyor.
Yazın bak lütfen yazın.
sen de.
Yazmazsanız abim size bir daha video, video atmaz.
Hayır bir şey deme. Yo atarım. Onlar benim canlarımın içi.
O da kızından uzaklaşıyor.
Canımın içi. Onlara bir şey olursa demek ki bana da bir şey olmuştur. Arkadaşlar bugün Samigil'e gittik.
Anne ne çekiştirip duruyorsun ya?
Çok güzel ya.
Nereden çıktı bu yürüyüş? Bana bakayım da neyse.
Samigil'e gittik, bir tane yer vardı çok tehlikeli. Orada ayağım bir kaydı, yere düşüyordum var ya, bir yere düşsem arkadaşlar gebereceğim.
Arkadaşlar benim de elim çizildi.
Eli çizildi diye eli Fazla bir şey olmadı yani arkadaşlar.
Kanıyordu.
Ne kanaması lan? Kanaması, kanama manama yoktu arkadaşlar.
Vardı.
Yok kanamadı arkadaşlar. Benim de elim çizildi ama ben ölüyordum az kalsın.
Ben de.
Arkadaşlar.
Yere az kaldı.
Ya oradan vurdu ya. Neyse bu maç bitsin. Videoyu kapatayım. Yazacağım.
Demiştim sana gelmeyelim diye.
Bu maç
Bakar mısınız?
Yani benden uzak dur dedim diye bunu takıntı haline getirmene gerek yok.
bitti.
Aşk bunlar yani aşk.
De
Ne diyorsun sen be?
Burası benim dönercim.
bitireceğim yazayım.
Senin dönerci oluyormuş pardon. Kapıda ismin mi yazıyor?
Haritada yazıyor.
Ya of.
Hani ayrıldığımızda karşılaşmama haritası yaptık ya.
Neyse arkadaşlar hepinize. Evet arkadaşlar.
Bu mekanda onlardan biriydi. Buraya gelmemeliydi.
Olmadı.
Hatırlamıyorum ben harita filan.
Hatırlamazsın tabii. Fil gibi hafızam var. İşine geleni hat hatırlama. Beni görmek için bahane olsun işte.
Ya video kapanmıyor.
Ben seni görmemek için gözümü bağlayıp dolaşırım be dışarıda. Şu çatalı sokarım gözüme. Seni görmemek için.
Kapanmıyor.
Delirtme
Ya Mobizen hadi Mobizen.
Önüne dön ya.
Evet arkadaşlar hadi bay bay.
Ayrıca sen kimsin? Ha?
Nereye gitti?